Evet dostlar, herkese hayırlı günler. Şimdi özellikle size birkaç konuda bilgi vermek istiyorum. Bu konuların başında gelen özellikle borsada işlem yapıyorsak bilmemiz gerekenler ve bilmemiz gerekenlerin yanında da yapmış olduğumuz işlemlerde kendimizi nasıl garantiye alacağız? Bu konularla alakalı sizlere detaylı bilgiler vereceğim. Ama bundan önce size söylemek istediğim şey şu. Hem dişlerimle alakalı geçirmiş olduğum operasyonlardan dolayı çok fazla konuşamıyorum, bilginiz olsun. O yüzden ses kalitesinden dolayı kusura bakmayın. Cumartesi günü komple ağzımdaki takma dişler çıkıyor. Kendi normal dişlerime kavuşuyorum Allah'ın izniyle. O yüzden tam konuşamıyorum, kusura bakmayın. Güzel dilekleriniz için de teşekkür ederim. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Borsada yapılan işlemlerde en çok yapılan hata şu. Genelde borsada bir düzen olmadığı, işte paranın grafiği çizdiği vesaire gibi konular var. Bu konulara ben şahsen çok fazla katılmıyorum. Çok fazla katılmadığım için ben teknik analiz konusuna çok güveniyorum. Teknik analiz borsada yapılan işlemlerin aslında nasıl ilerlemesi gerektiğine dair bir strateji biçimidir. Bunu daha önce sizlere defalarca söylemiştim. Borsada günlük işlemler değil, daha karlı işlemler kazanmak istiyorsanız bunun temel kurallarını bilmek zorundasınız. Şimdi bunlara kısaca değinmek istiyorum ve sonra da sizlere piyasayla alakalı güncel bilgileri sunacağım. Piyasa düşünüldüğü gibi sürekli bir yöne hareket etmez. Sürekli kendi içerisinde tekrarları olarak işlemler yapılır ve bu tekrarlar aşağı yönlü, yukarı yönlü düşüşler, yükselişler çerçevesinde alım satımlar yapılarak piyasa oluşur. Bu piyasadaki oluşumlar yerli yatırımcının bildiği üzere ağırlıklı ortalamalarla çok fazla takip edilemez. Bunun belli bir kuralı, belli bir hesaplama yöntemi vardır. Hesaplama yöntemlerindeki istikrar şundan yola çıkar. Büyük ölçekli grafiğin kendi içerisinde defalarca küçük ölçekli grafikler de oluşur. Bunlar kısa vadeli grafikler. Kısa vadeli grafiklerin yanında uzun ve orta vadeli grafikler de oluşur. Yani sürekli her grafiğin içerisinde günlük, aylık, haftalık, saatlik fark etmiyor. Her grafiğin içerisinde daha küçük periyotlu grafikler vardır. Bunlardan dolayı bir ise yukarı yönlü örnek veriyorum, hedefi burasıysa kısa vadelere düzeltmeler yaparak ilerler ve piyasa bu şekilde oluşur. Ne yazık ki bizim piyasamızdaki çok sığ olmanın getirdiği bir dezavantaj var. Bu da hem yerli yatırımcının bilinçsiz olması, hem de çok yeni yatırımcının olması, hem de piyasadaki ağırlığın tamamıyla bir robota dayalı olmasından kaynaklı büyük bir eksikliğimiz var. Bu da tek robotun hükümdarlığı gibi bir piyasa oluşturuyor. Diğer alternatifler olmadığı için bu robot aşağı yönlü ya da yukarı yönlü hareketler izlediği zaman satış baskısı da alış baskısı da fazlalaşıyor ve insanlar çok çabuk panikleyip zararına satış yapabiliyorlar. Şimdi gelelim piyasadaki işlemleri nasıl takip edilmesi gerektiğine. Bakın bu benim sizlere göstermiş olduğum, hani üçgenlerle ben size gösteriyorum. Hepsi birbirine benziyor olabilir ama hesaplamaları birbirinden farklı. Yani her hissede farklı bir strateji var. Bu stratejileri ben sizlere sadece sizler görün diye bu şekilde yani üçgenlerle anlatıyorum, göstermeye çalışıyorum. Bunun aslında temeli Fibonacci'ye dayanır. Fibonacci hesaplamaları, yüzdelik hesaplamalar, yüzdelik hesaplamalardır bu işin temeli. Çünkü eğer siz yüzdelik olarak hesaplayamazsanız bunları robot işlemlerde alım satım yaparak kullanamazsınız. Yani siz robota şunu vermek zorundasınız. Bir matematik vermek zorundasınız ki bu robot bunun çerçevesinde alımlar satımlar yapsın. Buna bir diğer örnek verecek olursak Bayraktar'ın asıl başarısındaki strateji izlediği yol da budur. Yüzdelik hesaplamalar yapar. Mesela örnek veriyorum, Tüpraş'ı açalım. Büyük spekülasyondan uzak bir hisse olduğu için ben bunu seçiyorum. Hem bu anlatımın yanında sizlere kısaca bir Bayraktar eğitimi de vermek istiyorum. Burada şimdi bakın bir formasyon yok. Formasyon olmadığı için şu an bizlere formasyonu göstermiyor. Formasyonun neden olmadığını söyleyeyim ben size. Burada kendi içerisinde matematik hesaplaması yaptığı için şöyle sürekli tepeleri ve dipleri sayar. Tepe diplerde eğer bir formasyon yoksa size bunu göstermez. Biraz daha büyük bir ölçüye bakalım. Daha net ne demek istediğimi anlayabilin.
Şöyle biraz daha büyük bir ölçüye baktığımız zaman bakalım. Evet, burada bir formasyon var. Bu formasyon oluştuğu zaman bakın matematik bu şekilde ilerler. Formasyon oluştuğu zaman birinci hedef düzeltme, ikinci hedef burada görülüyor, yine düzeltmesini yapıyor. Son hedef burada görülüyor ve sonra yine düzeltmesini yapıyor. Burada da yine aynı şekilde yükseliş hedefleri birebir uyuyor. Biraz daha yükseltelim. Periyodu biraz daha yükseltelim. Ne dediğimi daha net anlayabilin. Periyot yükseldikçe grafik hedefleri de aynı şekilde aşağı ve yukarı yönlü çoğalır. Biraz daha yükseltelim. Evet. Şimdi bunu bir günlüğe düşürelim. Yani bir dakikalık periyoda düşürelim. Bir dakikalık periyotlarda dahi şunu kapatalım şöyle. Matematikten bahsetmek çok mümkün. Bakın mesela şurada çok güzel bir formasyon var. Alternatif, evet. Düşmesi gereken rakam burası. Bundan sonraki hesaplamalarda bir bakalım tepeler neresiymiş. Birinci, ikinci hedef. Burada birinci hedef burası. İkinci hedef de burası. İki trade noktası da çok net çalışıyor. Yani bu şekilde günlük mesela bakın burada da çok güzel bir formasyon var. 1, 2, 3, 4 düzeltme yeri. Bir bakalım. Evet, düzeltme yeri de çok net gelmiş. Yani buna benzer ben size birçok örnek verebilirim. Gün içerisinde mesela Halk Bankası'nda oluşan formasyon gibi. Halk Bankası'ndaki 5 dakikalık grafikte oluşan bir formasyondu. Burada da formasyonu hatırlarsanız ben 5.40'larda 5.50'lerde söylemiştim arkadaşlar. 5.31'e kadar bir düşüş gelebilir diye. Bu düşüş gerçekleştikten sonra yükseliş başladı. 1-2 kuruş dışında, hatta 1 kuruş sadece 31 demiştim. 30'a değdi. Bir kuruş dışında yanılma vermedi bizlere. Yani biz burada doğru argümanlarla işlemler yaptığımız zaman ağırlıklı ortalamaya ve buna benzer hiçbir şeye ihtiyaç duymazız. Bu da bizlere istikrarlı kazancın kapılarını açan güzel bir strateji yöntemidir. Her zaman doğru strateji doğru hesaplamadan geçer, bilginiz olsun. Algı konusuna gelirsek de mutlaka algıdan uzak durun.
Yani piyasadaki olumsuz haberler zararına satmanız, olumlu haberler de yukarıdan tepeden almanız için gerçekleşebiliyor. Benim işlemlerimdeki başarı şundan kaynaklıdır. Küçük periyotlarda stratejiler kısa vadeli değişebilse de periyodu biraz daha büyüttüğümüz zaman strateji hiçbir zaman değişmez. Hedef noktaları da değişmez. Bunu biraz daha büyük ölçüye getirdiğimiz zaman, yani kısa vade, az önce sizlere örnek gösterdiğim gibi kısa vadedeki düzeltmeler orta ve uzun vadedeki hedefleri hiçbir şekilde bozmaz. Bu da getirinin garanti bir getiri olmasının önünü açan en önemli etkendir. Dostlar, kısaca anlatım konusunda umarım bir eksikliğimiz yoktur. Çünkü çok zorlanıyorum şu an konuşurken. Hem konuşmanın vermiş olduğu rahatsızlık hem de gerçekten cümle kurarken çok fazla sızlıyor operasyondan dolayı. Bu arada bir konuda da sizlere bilgi vermek istiyorum. Dün ben bütün indikatörleri kuracaktım. Lakin aldığım ilaçların etkisiyle çok fazla ayakta duramadım. Birazdan geçiyorum bilgisayar başına. Bütün kurulumlarınızı bitireceğim. Yapmış olduğum işlemlerden sizlere birkaç tane örnek attım. Bu örnekler kesinlikle ama kesinlikle alsat tavsiyesi kapsamında değil. Sadece piyasada oluşan algının dışında bir mantık izleyebilmeniz için sizlere gösterge olabilecek birkaç tane alım noktası paylaştım. Umarım sizler bunlardan faydalanırsınız. Bu şekilde stratejiler geliştirerek de para kazanmaya başlar ve devam edersiniz. Bu arada dostlar, eğitimlere katılmak için bilgi isteyenler buradan Burcu Hanım'a ulaşabilirler Telegram üzerinden. Eğitimin içeriğini merak edenler için söyleyeyim. Eğitimde 32 tane konu anlatılıyor. Bu konular şu şekilde. İlk dersimiz üstad seviyesidir. Yani Türkiye'deki herhangi bir yorumcunun, herhangi bir analistin olduğu seviyedir ve ilk dersimizde bu seviyenin üstüne çıkıyoruz.
İkinci dersimizden sonra özellikle hisselerin alım noktalarını belirleyebilmek için matematik hesaplamalarına geçiyoruz. Bu matematik hesaplamaları 3. ve 4. derse kadar devam ediyor. Online dersler. Tabi bu süre zarfında sizlere bir sürü taslak gönderiliyor. Bir sürü PFT dosyası gönderiliyor. Slaytlar gönderiliyor. Bu slaytlarla sizler bütün konularda en ufak ayrıntısına kadar bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Kurulumda bilgisayar başında olmanıza gerek yok. Sadece TradingView kullanıcı adını verirseniz böyle, bakın size göstereyim. Burada benim kullanıcı adımı görüyorsunuz. TradingView kullanıcı adınızı yazmanız yeterli olur. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bol bol dua edin. Videoları beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin dostlar.